Pazartesi Ay Koç burcunda Ay'a hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Öğlen saatlerinden itibaren Ay ve Mars arasındaki üçgen açının etkisiyle enerjimiz, motivasyonumuz yükseliyor. Kendimizi daha cesur hissedebiliriz. Ayrıca duygularımızı eyleme dökmek açısından bu açıyı verimli kullanabiliriz. Akşam saatleri ise Ay ve Jüpiter arasındaki dik açının etkisiyle davranışlarımızı abartmaktan uzak durmamız gerekiyor. Yeme, içme ve harcama konularında dengeli olmakta bugün bir parça zorlanabiliriz. Başka açısı kalmayan Ay saat 21.14 itibariyle boşlukta ilerleyecek. Ayrıca bugün Boğa burcunun son derecesinde geri hareket eden Uranüs ile Balık burcunun son derecesinde ilerleyen retro konumdaki Neptün arasındaki sekstil açı etkili olmaya başlamasıyla maddi ve manevi dünyanın arasında ince bir köprü kurulacak. Bu iki gezegenin teması özellikle içsel sezgilerle gelen farkındalıkların somut bir şekilde hayata geçmesini destekliyor. Yani bu açı etkisiyle ilham, sezgi ve yaratıcılığımızda artış yaşanabilir. Rüyalar, meditasyon ve içe dönüş yoluyla farkındalık kazanabiliriz. Finansal konularda yeni vizyonlar geliştirmek, bunları açığa çıkartmak için güzel bir dönem. Yani spiritüel ya da sanatsal çalışmalarda akış bir kere yükselecek. Gerçekle hayal arasındaki dengeyi yeniden kurmak kolaylaşacak.